Merhaba, bugün 6 Eylül 2012 günlerden Perşembe. Her nedense Perşembe günleri aklıma oyuncuların çoğu yavşaktır genellikle. Kem sözünü kullanan Shakespeare çocuğu Enobarbus'uz Antonius ile Kleopatra çakma oyununu ayıplı biçimde halka kakalayan Nihat Haluk Bilginer geliyor. Perşembeleri. Bugün sabah 10'u çeyrek geçe bir taksiye atladık. Atlayacak başka bir şey bulamayınca. Sarı renkliydi taksi. Ve plakası T ile başlıyordu. 34T.
Dört tane de tekerleği vardı.
5 taneydi. Sen delil karartması yapıyorsun. Avukat falan mısın? Bagajdakini görmedin mi?
Gide gele herhalde huy geçti üstümüze.
Ve o taksi bizi bir tünelden geçirip, böyle tünel olarak kullanıyorlar ya insanlar üniversiteyi. Böyle bir giriyorlar bir yerden. Örneğin İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne bir giriyor, çıkıyor öbür tarafa. Birdenbire sınıf atlıyor. Örnekse Burhan Gül, avukat Burhan Gül. Once Upon a Time bir zamanlar Oyun Yazarları ve Çevirmenleri Derneği. Özür dilerim, sıfatını unuttum, linççi. Oyun Yazarları ve Çevirmenleri Derneği'nin bir şeyiydi. Daha sonra Oyuncular Sendikası'nın bir şeyi oldu. Sinese'nin bir şeyi oldu. Ve şimdi aldığım duyuma göre pek belgeleri incelemedim. Dizi yapımcıları bilmem ne derneği bilmem ne bir şeyinin bir şeyi olmuş. Yani böyle sınıf atlıyor. İnsanlar nasıl tünel, tünel, sınıf. Nereden geldik ya buraya? Hastayım ya, kavramlar karıştırıyor. Bir tünele girdik Dolmabahçe'de ve tünel çıkışındaki ışığı görünce kendimizi Avrupa'nın en büyük adalet sarayı İstanbul Adalet Sarayı'nda bulduk. Ve yaklaşık bir saat içerisinde veya 1,5 saate yakın bir süreçte 5 Davamızı birden sürdürdük. Bunlardan sırasıyla şöyle belleğimde kaldığı kadarıyla İstanbul 6. Sulh, düzeltiyorum, İstanbul 6. Asliye Hukuk Mahkemesi yargıçlığı, İstanbul 4. Asliye Hukuk Mahkemesi yargıçlığı, İstanbul 9. Asliye Ceza Mahkemesi yargıçlığı ve Cumhuriyet Savcısı Sayın Hikmet Kırşehirli galiba aklımda kalan. Diğeri de yine savcı Zeynel sanırım Odabaşı ya da Sarıboğa mıydı? Tuhaf bir soyadı vardı. Çıkaramıyorum. Bunlarla görüştüm ve şüpheli sanık davalı Mustafa Şükrü Demirkanlı, Ömer Faruk Kuran, Burhan Gün, Profesör Doktor Nurhan Tekerek ve yine Profesör Doktor Nurhan Tekerek ayrıca savcıyla yaptığımız görüşmede ve şüpheli Gülhan Avşar Demirkanlı hakkında görüşmeler yaptım. Onların dosyalarını inceledim, baktım. Çünkü 16 Eylül'de Çin'e gidiyorum ve 24 Eylül akşamı Çin'den döneceğim. Bu arada 20 Eylül 2012'de ki linççi Ömer Faruk Kuran'la oluşacak hukuk maçına katılamayacağım. Kendisinden özür dilerim. Bunları yaptım ve bunlarla ilgili bazı yazılar yazdım, belgeler sundum. Sitemde, tiyatrooyun.blogspot.com'da. Onun dışında bugün bir şey yapamadım. Yani özür dilerim. Birkaç işte haber koydum. Dün akşamki video çekiminde söylediğim gibi beni sarsacak kadar zor bir gripal enfeksiyondan geçiyorum. Ve Bulunmaz Kültür Merkezi'ndeki yönetsel işlerle benimden sonra ilgilenen sadece kameranın arkasında bulunan Mesut Alptekin var. Binlerce insan, on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insan bizle ilgilenmesin ama bu ülkede ne yazık ki linççi alçaklar ordusu karşısında çok yalnız kalıyoruz. Ancak şunu demek istemiyorum. Hadi anti-linççiler, eller havaya, yumruklar havaya. Benim umurumda değil. Çünkü tarih bunları yazacak. Tarihin bunları yazması için elimden geleni yapıyorum.
Beni bardaktan boşanırcasına üzerime saldıran, benim üzerime saldıran ve benim hakkımda hukuksal linç kampanyası başlatan alçaklara karşı verdiğim mücadelede büyük oranda yengiyle çıktım. Şimdi top bende, orta sahada istediğim gibi koşturuyorum. Canım kimi isterse onları teker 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 mahkemeye veriyorum, kamu davası açtırıyorum, savcılığa veriyorum. Şu anda repertuarım çok az. Türk Ceza Kanunu'nun 125. maddesi kapsamındaki hakaret suçu nedeniyle insanları savcılığa şikayet ediyorum. Ve yine Türk Ceza Kanunu'nun 267. maddesi, yani iftira suçu nedeniyle mahkemeye veriyorum. Repertuarım arttığı zaman, diğer yasaları öğrendiğim zaman, ha bu arada hukuk mahkemeleri kanunu kapsamında bir de şüpheli sanık davalı Mustafa Şükrü Demirkanlı'yı manevi tazminat davası açtım onun hakkında 50.000 TL'lik ve yakında sanırım OJET için bir hukuksal mücadele başlatacağım. Linççi OJET için. Onlar da kasalarına hemen şimdi derhal 100.000 TL koysunlar ki 100.000 TL'lerini alacağım. Çünkü Mesut diyor ki ben evleneceğim. Böyle evlenmek kolay değil yani. 100 milyara falan ancak evlenilir. Güzel bir görkemli düğün yapmak istiyorum Mesut'a. Oğlumla diyor evleneceğim. Mercedes almadan evlenemem diyor. Mustafa amcadan alacağın 50.000 TL Mercedes'e yetmez diyor. Çünkü 120 milyar falan diyor. Bilmiyorum A klas, B klas bilmiyorum. Hepinizin, yani linççilerden bahsediyorum. Hepinizin iki elim yakanızda. Paralarınızı tıkır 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 alacağım. Mesut kaç dakika var?
2 dakika.
İyi, bayağı zaman var. Var mı sorun aklına gelen? Bugün sen de geldin duruşmalara.
Hı hı.
Düzeltiyorum, duruşma yoktu. Çok özür dilerim. Hepsi dava takibiydi. Savcılıklara sen de geldin, yargıçlıklara sen de geldin. Var mı merak ettiğin bir şey? Çekim yapmak için geldim ve unuttuk. Sen de unuttun, ben de unuttum.
Evet, çekim yapmayı unuttuk.
Neden unuttuk sence?
Çok koşturduk bugün.
Evet.
Kapı kapı dolaştık adeta.
Evet.
Bir o kata, bir o kata, bir aşağı, bir yukarı.
Allah'tan 4. Asliye hukukla 6. Asliye hukuk aynı katta.
Evet.
5. katta. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Eğer sizi linççi alçaklar dava ederlerse yani hangi katta yargılanacağınızı öğrenin. Var mı böyle soru falan? Sinemayla ilgili bir şeyler yapıyor musun?
Sinemayla ilgili bir şeyler yapıyorum. Yapmaya başlayacağım.
Ne yapacaksın?
Hafta sonu sessiz sinema çekimlerine başlayacağım.
Aa.
Siyah beyaz, Charlie Chaplin tarzında.
İşte iyi bir haber tabii. Bu şu anda kayıt altına alındı.
Evet. Hı hı.
Kaytaramazsın. Bana görev var mı?
Henüz belli değil.
Yani çevrendeki yardımcılar falan Coca-Cola içmiyorsa ben çalışırım yani. Seve seve.
İşte belli değil henüz.
Peki tamam. Bugün 6 Eylül 2012 Türk Köylüler, Türk işçiler, Türk yoksullar, Kürt köylüler, Kürt yoksullar, Kürt işçiler birbirini öldürüyorlar. Ve Türkiye'de sınıfsal, ideolojik, siyasal değil, etnik bir savaş başlatılmak isteniyor. Yüreğim kan ağlıyor. İyi akşamlar.